Birçok kadının akıl tutulması yaşayarak evli erkek yalanlarına inandığını görüyorum ve bu konuda mükemmel bir mağduriyet yaşıyorlar. İşte aşkım, ben karımla asla birlikte olmuyorum. O belirli bir süre benim hayatımda var. Çocuklar için beraberim. Şimdi bitirirsem onun ailesi, benim ailem ve çocuklar bana cephe alır. Hele biraz dur bakalım, bekle. Gün doğmadan neler doğar. Ben seni çok seviyorum zaten. Görmüyor musun? Devamlı seninle beraberim. Akşamları uyumadan mesaj atar mutlaka. Durmadan eşini kötüler, eşinin hayatını kötüler, sorumsuzluğunu kötüler ve kendini kahraman ilan eder. Evet, zaten ikinci kadına da kahramanlığı bol bol yapıyordur. Ama şöyle bir gerçek var ki arkadaşlar, bu akıl tutulması yaşayan ikinci kadınlar şunu bilmezler. Aslında gerçekten bir gün karısıyla ayrılsa bile metresiyle, yani ikinci kadınla da birlikte olmaz bu adam. Onun doğasında çok kadın tarafından sevilerek mutlu olmak vardır. Yani o kadar emek veriyor ikinci kadın, yardırıyor bir şeyler yapmak için, ayırmak için, o adamla birlikte olmak için. Ama günün sonunda yine avucunu yalıyor. Çünkü stepne, çünkü yedek lastik. O işi bittiği zaman fit diye atılacak bir çöp. Erkeğin kafasında, unutmayın. Ölür yatırım yapmayın. Evli erkeklerden uzak durun arkadaşlar. Çok canınız yanıyor.